Şimdi bireycilik, individualizm, T Rönesans ve reform hareketlerinden bu yana geliyor bize. Hümanizmle birlikte. Hümanizm güya insan sevgisi olarak lanse ediliyor. Alakası yok. Kelime olarak öyle de. İndividualizm de görünüşte düzgün mana içeriyor ama temel hedef insanların isteklerini karşılıklı birbirlerine yaptırmamak.
Evet.
İnsanlıktan çıkarmak yani. İnsanlıktan çıkarmak. Şimdi ben ben bunu efendim e, yapmak zorunda değilim. Tamam, yapmak zorunda değilsin ama filancanın ihtiyacı var. Yapsan ne olur? Ha, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini kaybedersin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini merkeze alan ne kadar kaldı ki? İslami hassasiyetten uzaklaştırıla uzaklaştırıla. Şimdi karı koca arasında da ne oluyor? E, kadın ve erkek hayatlarını birleştirmişler. İnşallah ölene kadar, olağanüstü bir şey çıkmadıkça. İndividualizm denilen fitne işin içine girip o kadar kötü şeyler söylüyor ki karı kocaya. Efendim, kadın yanlış bir cümle kullanmış mesela. Yani o sırada hızlı konuşmuş, yanlış kullanmış. Bireycilik devreye giriyor. Yetiştirilmiş insanlar, televizyonda, internetle yetiştirilmiş. Bireycilik devreye giriyor. Baksana eşin sana ne biçim şey kullandı. Efendim, arada da nefis var. Seni adam yerine koymadı ki. Efendim, ee, dizilerde şurada burada hep benzer ifadeler kullanıyor. Sana bu cümleyi kullanamaz. Ne olur ya? Kullanmış işte, ne olur? Hayatının arkadaşı. Allah kahretmesin ya. Bu kadar mı hatırı yok eşlerin birbirlerine? Efendim. Ama hep mi öyle olacak? Hep öyle olmaz. Bu doğru değil.